Parası olmadığını söyleyip yemek paralarımızı ve maaşlarımızı yatırmak yerine Amerika'ya ve İngiltere'ye gidip oradan on beş bin pound'a bir tane vazoya da yirmi bin euroya bir tane ayakkabı alıp geri dönen eski patronlarıma girmesi için yazdığım bir şarkıyla devam edeceğiz.
Mültecilere her şey havalimanı tarifesi olsun. Kardeş kafam çok karışık. Ben konuşmayayım bu konuda. Yo, biz misafir severiz de misafir misafirliğini bilirse. Anladın? Bir de hepsi erkek. Ya bizlik çok sorun yok da Esenyurt'ta broşür verecek adam bulamıyoruz ki, hepsi mülteci. Aralarında eşcinsel yoksa sorun yok. L G B T derneklerini kapatacağız. Türkiye güzel, ortam güzel. Arkadaşlar röportajları mültecilere yaptırmayalım. Ben kaçtım abi.
Nasıl gidiyor askerlik?
İyi gidiyor vallahi abi.
Sa.
Abi neye güldün anlamadım ben ama.
Dayak yiyor musun askerde?
Yok abi, niye dayak yiyorsun?
Sa.
Abi neye gülüyorsun ben anlamıyorum ama.
Askerde korkusuz ol.
Korkusuz ol derken abi ne anlıyorsun?
Ben orgenerale tekmil getirtiyordum.
Orgenerale nasıl tekmil getir?
Kurşun kalemle düşman avlıyorduk biz.
Abi nasıl yok öyle şeyler mümkün olur?
Oğlum sana bir şey konuşuyorum ben.
Pardon abi.
Ya kardeş, tamam Kürtleri seviyorum. Sosyal medyadan da etkilendin ama böyle sevgi olur. Ben niye kaçırıyorum ya tatil köyüne? Ya moruk buna kaçırmak demeyelim, okey. Yani ben size yapılan haksızlığı gördüm dedim, bir Kürt'ü beslemeliyim ben. Ama ben evcil hayvan mıyım? He? Bak hemen beni bırak yoksa seni bütün kuzenlerime, amcalarımı dövdürtürürüm. Beş yaşındaki amcama dövdürtürürüm seni ha. Tamam moruk ya, kafama sıkar giderim ben de. Bak bir de hep Ahmet Kaya güzellemesi yapıyorlar. Hep sosyal medya. Hep.
Şey diyeceğim, Skoda kaç basıyormuş söyleyeyim mi?
Kaç basıyor?
iki yüz.
Oha. B M W kaç basıyor?
Evet. B M W beş yüz.
Niye o zaman Skoda'ya şaşırdın? Daha şaşırman lazım B M W'ye.
Ama B M W'den hızlı arabalar var.
Ne kanka?
Nereye gidiyorsun oğlum?
Kanka şimdi ders notları buldum ben. Onu dinleyerek basketbol oynayacağım böyle. Sonra arkadaşımı falan kurtaracağım yangından. Bir de ben kavga ediyorum ya. Gideceğim ilk yüze gireceğim ders notu dinleyerek basket oynarken.
Ha,
Böyle dünyayı falan kurtaracağım kanka. Sen de dene mutlaka.
ha.
Gelecek mi?
Tamam. Yok kanka ben.
Tamam hadi görüşürüz.
Bir hacker gelmiş bana oturduğum yeri söylüyor. T C kimlik numaramı, Instagram şifremi falan söylüyor. E yarram bunları zaten ben biliyorum.